Bana bakın ahmaklar. Şehirde ne kadar soyabileceğiniz yer varsa soyup geliyorsunuz. Sakın ola eliniz boş gelmeye kalkmayın, yoksa neler yapabileceğimi de çok iyi biliyorsunuz. Eğer o Kerem komiser olacak adam da karşınıza çıkarsa reisin selamı ver dersiniz.
Sen merak etme reisim. Evelallah biz o işi çözeriz. Karşımıza da kimse çıkamaz zaten. Senin bu işlere karışmana gerek bile yok. Aynen reisim, sen emri ver, gerisine karışma.
Hadi bakayım aslanlarım, sizi göreyim. Ben mekanda sizi bekliyor olacağım. Ters bir durum olursa telefon açın. Vay vay, ahmak bak burada kim var? Pis mafya bozuntuları, sizin bu şehirde ne işiniz var?
Sana hesap verecek değiliz de Kerem komiser. Reisimiz ne isterse biz onu yapmakla mükellefiz.
<laughs> Bak sen. Hadi çabuk, girdiğiniz gibi defolun bu şehirden. Kameralardan şehre gireceğinizi anladığım için geldim buraya. Sizi tekrar geri kovmaya. Bu şehirde size hiçbir yer yok. Ve kimseden de alacağınız hiçbir şey yok. Defolun.
Bak bizi bırak geçelim Kerem komiser, yoksa senin için hiç iyi olmaz.
Ulan çocuk, sen kimi tehdit ettiğinin farkında mısın? Benim ben bu şehrin polisiyim, komiseriyim, her şeyiyim.
Ee, böyle olmam bize her istediğini yapabilir anlamına gelmez ki. Asıl müsaade et de biz geçelim.
Yok ulan size müsaade falan. Gidin o kas kafalı reisinize söyleyin. Burada ona yer yok. Kaybolun, kaybolun.
İyi peki, biz şimdi gidiyoruz. Ama bundan sonra yaşanılacaklardan biz sorumlu değiliz. Haberin olsun Kerem komiser.
Pişmiş kelle gibi konuşma. Kaybol.
Ee, reis, Kerem komiser önümüzü kesti, bizi geri gönderdi. Biz de bak yapma etme dedik ama bizi dinlemedi. Ne yapmamızı emredersin?
Ulan ahmaklar. Adam sizle ileri geri konuştu. İki tane topuğuna sıkamadınız mı?
Reis düşündük ama yapmak istemedik. Senin belki bir bildiğin bir planın vardır diye gelip sana anlatmak istedik.
Neyse neyse ahmaklar. Çok güzel bir planım var. Hemen şu girişteki villanın oraya gideceğiz. Harika bir planım var. Artık bu şehir bizim. Bu şehirde yaşamaya başlayabiliriz. Atlayın arabaya gidelim hadi.
E, zile basan sizdiniz herhalde. Buyurun, ne istemiştiniz?
Laf ebeliği yapma delikanlı. En serisinden bu evi boşaltın bakayım. Haraç kesiyorum, artık bu ev benim. Defolun.
Sen de kimsin be adam? Bu devirde haraç mı kesilir? Dalga mı geçiyorsun sen benimle?
Bana bak delikanlı, benim lafımı ikiletme. Birazdan yoksa o bütün topukların var ya mermi manyağı olur.
Ben de size verilecek ev falan yok. Gidin buradan.
Bana bak, bu silahların patlamasını istemiyorsan hemen içeriden aileni al, pılını pırtını topla, defol git buradan.
Tamam, tamam, tamam hemen gidiyorum. Lütfen ateş etmeyin. Ailemi alıp gidiyorum hemen.
Biraz acele etsen iyi olur evlat. Çok az zamanın kaldı. Evet beyefendi, buyurun sizi dinliyorum.
Kerem komiser, tüm evime, mal varlığıma el koydular.
E, o ne demek beyefendi, kim yaptı bunu?
Mafyalar yaptı komiser bey. Ben de kızımla karımı korkmasın diye otele bıraktım. Hemen buraya geldim koştur koştur. Lütfen yardım edin bana, ne yapacağım ben?
Bak bak bak. Bugün kovduklarım geri geldi demek ki. Bana inat yapacaklarını biliyordum. Ama böyle bir şey yapacaklarını tahmin etmemiştim. Sen kızının ve karının yanına otele git. Ben bu işi halledeceğim. Sen merak etme.
Çok teşekkürler Kerem komiser. Senden haber bekliyorum.
Beyler, sizin burada ne işiniz var?
Kerem komiser, biz birkaç kişiden duyum aldık da onu sana iletmeye gelmiştik.
Aynen Kerem komiser. Fakir hemen geldi bana söyledi. Ben de bunu Kerem komisere söylememiz gerek diye düşündüm. Hemen buraya geldik. Ama sen kapıdasın ve bir yere gidiyorsun. Acil işin yok umarım. İşim biraz acil beyler ya. Sabah mafyalar şehre gelirken gördüm güvenlik kameralarından. Gittim ve onları geri kovdum. Ama tekrar gelip şehirdeki birinin evine el koymuşlar. Adam geldi bana iletti. Ben de şimdi ku- onları kurtarmaya gidiyorum. Evini geri almaya gidiyorum daha doğrusu.
Biz de bu olayı duymuşuz demek ki Kerem komiser. İstersen biz de seninle gelelim.
Aynen aynen. Kesin gelelim Kerem komiser. Belki de sana bir yardımımız dokunur. Ee, hadi o zaman hemen gidelim beyler. Ya bu adamlar var ya tam bir bela ya. Bu şehirden onları kaç kere kovdum, ısrarla hala geliyor adamlar.
Aynen öyle vallahi Kerem komiser. Adamlar hiç vazgeçmiyorlar. Israrla vazgeçmiyorlar.
Vay be çocuklar, şaka maka şu villaya da el koyduk ha. Harbiden bayağı da güzel villaymış. Ben buradan bir ömür çıkmayı düşünmüyorum ya. Havuzu da var. Bir de bizim siyah da iyi yakıştı kapının önüne ha. Helal olsun bize be.
Ee reis, senin bugüne kadar isteyip de alamadığın var mı ki bugün alamayacaksın? <laughs>
Merak etmeyin çocuklar, biz daha bu şehirden çok şey alırız.
Reis, şu gelenler Kerem komiserler değil mi?
Ee Kerem komiser, şimdi de beni evimden etmeye mi geldin bakayım? Ulan mafya bozuntusu, ne evinden bahsediyorsun sen? Sen bu eve çökmedin mi? Millete haraç kesip bu eve sahip oldun. Çabuk defol bu şehirden. Ee Kerem komiser, değilim defolmuyorum, ne olacak?
Bana bak mafya bozuntusu, Kerem komiser ne söylüyorsa onu yap. Yoksa çok kötü olur senin için.
Bak bak bak. Pısırık fakir de buradaymış. Ulan bugün mü adam oldun fakir? Bunun söylediklerini aldırış etmesen fakir. Birazdan kovalayacağız bunları, sen merak etme.
Siz kimi kovuyorsunuz lan?
Ee, alın ulan alın. Al bir tane de sana. Kerem komiser, ne yaptın sen benim adamlarıma? Kusura bakmayın, siz bunu çoktan hak etmiştiniz zaten. Ah ahmaklarım ah, özür dilerim sizden ya. Her şey benim yüzümden oldu. Benim bu ısrarım yüzünden oldu. Ee beyler, beni affedebilecek misiniz peki? Kesinlikle affetmeyeceğiz tabii ki de.
Sen bizi o kadar aciz mi sandın mafya bozuntusu?
Bir an önce buradan ikilemezsen senin sonun da adamların gibi olacak. Lütfen beyler, bırakın beni gideyim.
Çabuk kaybol buradan. Bir daha seni bu şehrin üç kilometre etrafında görürsem var ya çok kötü yaparım çok. Hemen gidiyorum Kerem komiser, merak etme. Bir daha bu şehrin zaten on beş kilometre yakından bile geçmem. Beyler size de ne kadar teşekkür etsem az. Her zamanki gibi yine yanımdaydınız. Yine şehrimiz için ayaktaydınız.
Ne demek Kerem komiser ya, ne demek? Biz bu şehir için her zaman mücadele etmeye hazırız. Hele böyle pis mafyalardan korumak için en önde bile gideriz.
Aynen öyle Kerem komiser. Biz zaten bu şehirde beraber yaşamaktan çok artık bir aile gibiyiz. Her yardımımızla koşuyoruz. Bundan sonra da bize hiçbir şey olmaz. Aynen öyle beyler. Biz beraber olduğumuz sürece sırtımız asla yere gelmez.
Ee, o zaman güzel bir akşam yemeği yiyip güzel günü kutlayalım. Oo, harika olur vallahi fakir. Harika olur.